Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Programı 3. bölümden itibaren yeniden yapmaya karar verdim. Bir fıkra biraz böyle hoş gelmedi anlatış tarzım. Belki hani rahatsız eder diye Mustafa İslamoğlu'nun tabisi, öğrencisi olan arkadaşları diye. Onu inşallah daha böyle hani rahatsız etmeyecek bir tonda inşallah o fıkrayı o şekilde anlatayım. Yalnız can damarında o fıkra var olayın. Şimdi Mustafa İslamoğlu umumiyetle bu ikinci programın sonunda demiştim ki işte Yaşar Nuri Öztürk bir fenomen oldu. Daha sonra biraz böyle yamuk bir şeyler söyleyenlere hemen Yaşar Nurileşti bu da filan deniyor idi. Hatta birçok ilahiyatçı da ya şimdi bize de Yaşar Nuri gibi oldu filan diyecekler diye böyle, hani böyle bir ayağını denk alıyor gibi idilerdi. Yalnız bu ehli küfür Türkiye'yi, yani bu uzun yıllardır böyle, ben şeyden biliyorum, bir işte 20 sene önce, 1993, 20 seneden dahi daha önce radyoculuk yapıyor idim. O zaman bir şey fark etmiştim ve o zaman da söyleniyordu. Şimdi her tarafta İslami radyolar vardı Türkiye'nin. Deniyordu ki o zaman 21 yerde Amerika dinleme istasyonu kurmuş. Bütün İslami radyoları tek tek dinliyor. Yani 2-3 ilin ortasında bir yerde ne konuşuluyor dinliyor. İki, bu insanlar tek tek, yani Türkiye'yi şimdi Amerika olma böyle basit bir şey değil ki, süper güç olma. Takip etmeniz lazım. Müttefiklerinizi de muhaliflerinizi de. Hatta bunu İngilizlerden öğrendi Amerikalılar. İngilizler bir memleketi işgal ettikleri zaman deniyor ki böyle kendi evine girer gibi giriyorlardı. Biliyorlar nerede ne var. Da şu Kurtuluş Savaşı döneminde Sivas'ta mesela Amerikan mektebi var. Yani okullar açıyorlar, o ülkelere bilgi de topluyorlar orada. 1700'lü yıllarda 5000 kadar İngiliz ajanı Osmanlı mülkünde. Devlet demek istihbarat demektir. Şimdi bunlar Biraz böyle pırıltı gösteren hocaları da takip ediyor tabii ki Amerikalılar da, İngilizler de. Ve diyorlar ki bunlara karşı nasıl bir tavır alalım? Psikolojik olarak da inceliyorlar. Sonra bakıyorlar böyle parlama istidadı gösterenleri, anlaşabilir miyiz bununla diye. Şimdi benim tahminim bu 1990'lı yıllarda Mustafa İslamoğlu düzgün bir şahıstı. Biz de işte derdik hani bizim cenahın böyle işte okumuş etmiş bir fikir söyleyebilen kimler var? Hayrettin Karaman, Mustafa İslamoğlu, bu şekilde sayardık. Onu da düzgün şahıslardan sayardık. Tahminim üzerinde çalıştılar bunlar. Ve önce işte o Goldziher'in bir kitabını tercüme edip de yayınlamaya teşvik ve ikna ettiler. Sonra tutmayınca da bir müddet sonra da Goldziher ve Schacht'ın fikirlerini İslamoğlu kendi keşfetmiş gibi anlatmaya başladı. Şimdi bazı fikirlerini söyleyeceğim inşallah. Bunun yanında tabii bir tek İslamoğlu değil, bu ilahiyatlarda mesela Ankara İlahiyat uzun zamandır bu Hüseyin Atay onların bir elemanıdır. O Ankara İlahiyat'a müsteşrik fikirlerini getiren Hüseyin Atay'dır. Onun talebelerine bakıyorsun, safi müsteşrik. Hatta Yaşar Nuri Öztürk de diyordu ki ben ondan çok etkilendim diyordu. Direkt hocam değildi ama çok etkilendim, faydalandım diyordu. Artık faydalandı, zararlandı neyse. Ankara Okulu hala bu müsteşrik fikirlerinin Türkiye'deki ana üssüdür. Yani hani İncirlik'te NATO üssü var ya, Ankara'da müsteşriklerin üssüdür Ankara İlahiyat. Hatta bir arkadaş bu 10 sene falan oldu. İlk defa ben müsteşrik fikirlerini savunan bir adam o zaman gördüm. Ben ona kadar şöyle zannediyorum. Bu Yaşar Nuri falan hani Kur'an-ı Kerim bu geleneğin anladığından başka türlü anlamak mümkün değil. Hani onun bir görüş farkları da olabilir ama nihayet geleneğin içinde. Şimdi diyordum ki herhalde bunlar de bu laikçi medyaya çıkmak için yani böyle yamuk yumuk bir şey söyleyeceksin ki çıkarsınlar diye düşünüyordum. Onların hoşuna giden bir şeyler söyleyip televizyona çıkmak, gazetelerinde yazmak, işte bir şöhret olmak, para kazanmak vesaire böyle şeyler istiyorlar. Ben bunların hakikaten o şekilde Kur'an'ı anlıyor olabileceğini bilemiyordum. Hatta Abdülaziz Bayındır'la bir toplantı olmuştu. İşte orada anlatıyordu. Dedi ki ben bir televizyona gittim.
O zaman bu reenkarnasyon, tenasüh yani ruh göçü bu mevzuyu dedi konuşmak üzere. Bu dekandı Yaşar Nuri, Abdülaziz Bayındır da yardımcısıydı. Ben dedi konuşmaya girdik. Ben dedi Yaşar Nuri'nin yanında yardımcı olduğum için onun fikrinde olduğumu tahmin etmişler demek ki. Sonra diyor biraz konuştuk, reklam arası oldu. Reklam arasında diyor biz konuşmaya devam ettik. Ben diyor oradaki arkadaşlara reenkarnasyonun, tenasühün, Kur'an-ı Kerim'e nasıl aykırı olduğunu, İslam'da öyle bir görüş savunulamayacağını anlattım diyor. Güzelce ikna da oldular. Sonra diyor reklam bitti. Dediler program bitiriyoruz. Hani konuşacaktık, çağırdınız şu kadar adam. Yok dediler diyor işte vakit doldu, bitiriyoruz. Programı diyor bitirdiler. Niye? Çünkü bakmışlar ki bunlar konuşurken o yönetmen onlar dinliyor. Bakmışlar ki adam tenasüh sunmaya, savunmayacak ki. Aleyhine konuşacak. Ne yapalım? Bitirelim hemen programı. Bitirdiler diyor. O dönemde hatta ben böyle birkaç şeyi hatırlıyorum bile. Bir televizyona gene çağırmışlardı Abdülaziz Bayındır'ı. O işte böyle hep böyle lafı ağzına tepiyorlar. O da diyor ki ya şimdi sizin istediğiniz gibi mi konuşayım? O şey böyle hala gözümün önüne geliyor o konuşma. Konuşturmuyorlardı da o zaman. Tabii fazla böyle bizim cenahın televizyonu da yoktu. Ancak işte laikçi medya vardı çokça seyredilen. Böyle bir dönemdi. Ben o zaman o şekilde diye düşünüyorum. İlk defa bir şahıs gördüm ben. Bu Ahmet Halefoğlu diye bir adam var Mısır'da. Bu Kur'an-ı Kerim'deki kıssaların aslında Mekke'de bilindiğini, yani Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vahiy ile öğrendi değil de, şimdi o kıssalar Mekke'de zaten biliniyordu. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan önceki peygamberlerin, ümmetlerin kıssaları. O şekilde bir kitap yazmış bu Ahmet Halefoğlu. Sonra diyor ki Hazreti Muhammed de diyor, bunu diyor didaktik bir tarzda, yani öğretici bir tarzda diyor, ümmete sundu Müslümanlara. Şimdi bu kitap ilk Mısır'da yayınlanıyor. Yayınlanınca büyük bir tepki alıyor. Bu kitabı yazan şahıs Mısır'ı terk etmek zorunda kalıyor. Şiddetli bir tavır alınıyor. Mesela Mısır'da da Ezher'in karşısında Kahire Üniversitesi'ni kuruyorlar. Orada bilhassa bu Fransız müsteşriklerin, Massignon'un falan büyük tesiri var. Orada bir Kahire Üniversitesi kuruluyor. O mücadele ediyor Ezher'le. Yani her yerde bu şekilde bir üssü var Amerikalıların, müsteşriklerin, Yahudi Hristiyan. Türkiye'de Ankara Okulu.
Şimdi ilk önce buna çok şiddetli bir tepki gösteriliyor. Sonra bir müddet sonra demek ki şahıs Kahire'yi terk etmek zorunda da kalıyor. Oradaki Ezher Üniversitesi'nde diyor bunu tekfir ediyorlar, dinden çıktı diyorlar. Bu artık duramıyor Mısır'da. Sonra bu kitap liselerde edebiyat kitabı olarak okutulmaya başlıyor. Şimdi bunu arkadaş, bu bize anlatmaya gelen arkadaş da bu kitabı tercüme etmiş. Türkiye'de satıyor. Şimdi tercüme etmiş yani. Ben dedim ki ya diyor ki bak diyor hakikatin gücüne bak diyor. Önce diyor bu şekilde tekfir edildi, sonra diyor liselerde ders kitabı olarak dahi okutuluyor. Ben dedim ki şimdi sen bunu hakikatin gücü diyeceğine müsteşriklerin gücüne bak desene. Ya kim Mısır'da yönetim? Hüsnü Mübarek. Hüsnü Mübarek kimin adamı? Hani şeyin Filistin'in, Gazze'nin öbür tarafına duvar örmüş. Hapishanenin bir duvarında Hüsnü Mübarek yaptı 30 sene boyu. Hüsnü Mübarek makbul adam mı? Ya onun yönetiminde demek ki bunu müsteşriklerin gücü bu. Yani hakikatin gücü falan değil. Müsteşrikler bu işi çeşitli yollarla demek baskı kurdular ve bunu okullarda ders kitabı olarak dahi okutuyorlar. Şimdi bu arkadaş anlatıyor böyle kıssaları. Bu anlattı hani kitabın içeriği nedir diye. Özet şeyi bu. Ben dedim ki ya arkadaş sen böyle mi inanıyorsun yani? Tabii dedi, ben dedi 17 senedir Kur'an dersi de yapıyorum dedi böyle. Peki dedim şimdi şu ayetlere bakalım. Şimdi birçok ayeti kerimede bir kıssa, yani bir peygamberin bir durumu anlatılır. Sonra denir ki bu gayb haberlerindendir. İşte biz sana vahyediyoruz. Mesela Zekeriya Aleyhisselam Hazreti Meryem için bir kalem atıyorlar. İşte diyor ki onlar kalem kim kefil olacak diye kalem atarken sen orada değildin. İşte Musa Aleyhisselam'a şurada vahyedilirken sen orada değildin. Yani bak dedim şu kadar ayeti kerime var ya sen bu ayetleri görmüyor musun? Bundan epey böyle bir tartıştık. Sonra dedi ki ya ben dedi galiba dedi Ankara İlahiyat'ta bozuldum ben galiba dedi. Şimdi İstanbul'a geldim Marmara İlahiyat'a. Orada işte doktora yapmış, geri buraya gelmiş. Belki burada düzelirim dedi, gitti adam. Şimdi ve bu o konuya girerken bir tarzı vardı. O Mustafa İslamoğlu da kullanıyor onu. Şimdi bu işe girdi. Temel teknikleri bu arkadaşlar. Size uygulanan da bu.
Diyor ki adam şu gelenekçiler akledemiyorlar. Hatta İslamoğlu'nun şimdi konuşmaları var, orada da diyor. İnsanların çoğu diyor akletmezler. İnsanların çoğu akletmezler diyor. Müminlerin çoğu mu akletmezler diyor. Şimdi o ayeti anlamıyorsunuz bile. İnsanların çoğu diyor akletmezler. Ben aklediyorum, biz aklediyoruz, siz aklediyorsunuz. Şimdi diyor akıllı olmanın yolu benim abi söylediğim herzeleri yutmaktan geçiyor. Kim yutuyorsa o diyor aklediyor, kim ki diyor yutmuyorsa o akletmiyor. Hani bu şey masalı vardır ya, kral çıplak hikayesi. Hani bir terzi birileri gelmiş krala demişler ki kralım öyle bir elbise yapacağız ki demişler ancak akıllılar görür onu, akılsızlar göremezler. Sonra bunlar güya bir şey yapıyor gibi göstermişler. Demişler ha kralım burada kıyafet. Gördün mü? Kral bakmış bir şey görünmüyor. Ama şimdi demiş ben yok desem diyecekler ki benim akılsız olduğum ortaya çıkacak. Aa çok güzel oldu filan. Güya bu giyiniyor gibi oluyor. Dışarıda aynı sözü yaymış bunlar. Vezir bakıyor. Bakıyor kıyafet yok. Aha diyor ben akılsızmışım meğer. Ama şimdi diyor görmüş gibi yapalım. Kralım çok güzel filan. Böyle geziyor kral bir müddet. Halk da böyle. Sonunda bir çocuk aa kral çıplak deyince birdenbire büyü bozuluyor. Şimdi bu taktiği İslamoğlu da o arkadaş da uyguladı. Bizim şimdi böyle 15-20 kişilik bir grup var. Biz işte değişik böyle değişik disiplinlerde. Mesela bir gün sosyoloji doktorası yapan bir akademisyen ya da işte hangi seviyedeyse geliyor bir gün bize anlatıyor. Sosyoloji bilimi nedir, neleri inceler gibi böyle ana hatlarıyla anlatıyor. Bir başka gün bir başka disiplin, bir başka işte akademisyeni getiriyoruz böyle. İşte o gün de ilahiyattan o şahıs gelmiş. Şimdi ya oradaki arkadaşlar hani böyle aptal değil. Ama adam bir girdi işte akıl etme, akıl edememe filan mevzundan böyle birkaç da kafasına göre örnek verdi. Herkes şimdi diyor ki ya şu adama karşı çıktım mı ben akletmeyen olacağım. Buna diyor uymam lazım ki akıllı olayım. Ana bir baktım böyle birçok oradaki arkadaş hiç ummadan arkadaşlar ya onun suyuna gitmeye başladı. Sonra neyse işte cedelleştik böyle bir iki saat. Bir anlattı bu, sonra epey bir cedelleştik. Sonra bu şey dedi gitti işte ya ben dedi bozuldum Ankara İlahiyat'a. Şimdi o ayetlere baktık beraber. Arkadaş şu kadar ayet var. Bunlar gayb haberidir. Sen bilmiyordun. İşte sana vahyediyoruz. Şimdi bir de dedim ki ona şimdi bak arkadaş bu müsteşrikler Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam peygamber kabul etmiyor. Peki bu Kur'an'daki kıssalar ehli kitabın mesela Yusuf suresi Tevrat'taki Yusuf Aleyhisselam'la alakalı anlatılana ince ayrıntılarda bile çok benzer. Şimdi tabi olarak bir gayrimüslim müsteşrik bakıyor buna.
Bu ona benziyor aynen. Peygamber olduğuna inansa Müslüman olur zaten. Peygamber olduğuna inanmayınca ne diyecek adam? Bu sefer diyor ki ya bu diyor peygamber olamaz. Peygamber olsa iman etmemiz lazım. Peygamber değilse nereden biliyor bunu? O zaman diyor demek ki diyor Mekke'de bu bilgi vardı. Onu diyor anlattı. Sanki kendi işte vahiy gelmiş gibi anlattı. Şimdi bizim bu müsteşrik mukallidi de bu şimdi Yahudi Hristiyan değil ya, peygamberliği inkar etmiyor. Yok tamam diyor peygamber de ama diyor bu kıssalar biliniyordu. Didaktik tarza diyor getirerek diyor ümmete anlattı. Ya kardeşim bir peygamber değildi demen kaldı yani. Kafirlikle aranda bir tık kaldı. Ha bir de desen peygamber değil zaten biliyordu. Tam bu müsteşriğin dediğin diyeceksin ya. Şimdi bu işte 1-2 saat tartıştıktan sonra gitti artık. Bilmiyorum ne kadar kafasına yattı. Ama ben dedi burada dedi bakayım dedi inşallah burada toparlarım kendim dedi Marmara İlahiyat'ta. Şimdi şey bu, tavır bu. Şimdi ben anlatacağım hikaye şu. Bir de arkadaşlar bu zihin mevzuunda bir şey var. Şimdi insanlar hareketleri, tavırları, örnek aldıkları insan gibi olur. Mesela nazik, kibar, saygılı bir adamı örnek alırsın. Onun gibi olmaya başlarsın. Kaba saba böyle dangalak bir adama takılırsın. Ondan arkadaş olursun, onu örnek alırsın, onun gibi davranmaya başlarsın. Ticaret yapıyorsun diyelim, temiz böyle.